Takipçilerimiz Bülent abim kankisini arıyor. Kimi arıyor yani? Ali Rıza abimi arıyor. Ama o da telefona bakmıyor. Bu arada
Sefere geleceğiz. Sakın telefonu açma diye mesaj attım.
Kesin, aynen. Kesin çocukların elindedir Ali Rıza'nın telefonu yine.
ya bunlar takla atıyor ya. Ben aramıyorum vallahi kimse. Evet arkadaşlar, Hüseyin abim hasta biraz. Gökhan abim hastalanmış.
Ya kanka bunlar hep arkandan sallıyor ha. Kan çıkacak burada.
Bülent abim sağlam, limona devam. Veysel abim iyi.
Kan lan oğlum ya, yok şöyle gelmez o, yok böyle.
Arkadaşlar az önce bir tane kuş izledik.
He.
Bir sürü şey söyleyip duruyorlar.
Hüseyin abimle nasıl hakkını vermiş kuşun.
Ben de mücadele ediyorum burada tek başıma ya.
Emeklerine sağlık. Geldi yerinden kalktı.
Ne zaman geleceksin?
Yerine indi. En az 10 seferini ben çektim.
10 mu?
Evet, en az onu ben çektim.
Bana hakaret ediyorsun bak.
Ha, tamam.
Hayır, onu ben çektim. Videonun yarısını Bülent abi çekti.
Tamam.
He.
Tamam.
Yani eke başlayan bir kuş arkadaşlar. Bir de kızgın. Ben çekmiyorum zaten. Ben kendi kanalıma hiç çekmedim onu.
Emeğine sağlık kardeşim. Ben gittiğim yerlerde kuş izleyemiyorduk Gökhan abiyle. Hüseyin abim attı, izletti.
Lan abi. Sen buraya gel de ben sana ne zaman kuş izletmedim?
Havada da var hala.
Emeğine sağlık. Hayır.
İki tane uçuyor bak.
Şey değil. Nasıl?
Orada bir yerde.
Biz tekten bahsediyoruz. Tek seferli.
He.
Ben izledim kuşumu. Hakkını veririm. Gökhan abim de izledi. Şimdi
Ya abi yalan yanlış oynuyor işte kuşta.
Ali Rıza abim
Atmaca var ya.
geçen hafta bize Abi Gök'ü biz niye izleyememiştik?
Aa geldi geldi geldi. Kartal değil mi?
Ha?
Gök'ü biz niye izleyememiştik?
Bizim orada da çok var ya.
Ya gökü biz attık.
Evet.
Abi o an yarışma muhabbetine daldık.
O gün 40 dakika falan uçtu. Biz burada yarışma yok. 40 dakika falan uçtu. Oturduk muhabbet ediyorduk biz. Kuşu atmaca kovalamış eve sokmuş.
Yok yok, şeyi bahsediyorum.
Ne?
Ali Rıza abinin Gök'ünü biz geçen ne uçurduydu bize?
Duman.
Duman.
Niye biz onu izleyemediydik?
Antrenman yapmadıydı tam.
Antrenman uçmadı oynamadı.
Ha tamam. Buradan Ali Rıza abinin oraya gideceğiz. Bülent abi kankisini aradı. Dayanışma var onların arasında. Birbirine kuş alıp veriyorlar. Ben istiyorum, bana vermiyor.
Evet. Ali Rıza abimin tavuklarıyla kendi tavuklarını kırıyor.
<laughs> Yaparlar. Birazdan da onu izleyeceğiz. Burada yarışma düzenler miyiz? Geçen çok güzeldi. Gökhan abiye, değil mi?
Ama hepiniz kuşları <laughs> biliyorsunuz ki artık.
Ama ortaya ödül koyalım.
Aa bulamazlar ki. Hatırlamazlar.
Ben hatırlamıyorum.
Kümeste kuşların yerleri hep değişti.
Gökhan abiye yarışma düzenleyeceğiz, tamam mı, birazdan. Size düzenlemiştik. 8000 izlenmiş. Çok güzel.
Ama abi bir şey diyeceğim. Şimdi bayağı bir Hüseyin abi kuş azalttı kümesten.
Fark etmez.
Ama bu sefer tek bir kuş hakkı olacak herkesin. Bakın baştan söylüyorum.
Bir de video uzun kısa oluyor.
İki.
İki olsun oğlum, fark etmez. 20 tane kuş yok mu?
Abi o kadar kuş yok.
İçeride 20.
Oyunlu kuş yok o kadar.
Oyunlu olması önemli değil. Önemli olan oyunluyu bulmak.
Ben ters bir şey yapacağım. Kaybedersem kazanayım, tamam mı?
<laughs> Tamam abi.
Ya nasıl? Zaten önemli olan oyunluyu bulmak.
Kaybedeceğim kesin ya.
Hepsinin oynaması önemli değil, değil mi Hüseyin abi?
Tamam.
Yani.
Ama bir tanesini dışarıya çıkaracağım, o kuşu atmayacağım. Çünkü herkes biliyor onu.
Çek çek çek, bot geliyor, çek çek.
Bak bak sese bak sese sese.
Körü mü?
Hayır körü değil abi.
Sesi geliyor acaba.
Evet Bülent abimin hediye ettiği kuş arkadaşlar bize attı geliyor. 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 Abi hedeften ıska geçecek bu.
<laughs> Yeni istiyor.
Boğazkent'ten ta buraya geldi. Bakın benim yavrucuklarım da korktu.
Yeni istiyor.
TC Eret. Eret yazıyor uçakta.
Veysel kardeşim çok üzgün.
Evet Veysel abim beyazcı arkadaşlar. Abi dur ben Veysel abi şu telefonu al abi Veysel abi. Bir Kayseri beyaz cennetim de bir orijinal.
Hadi hadi bakayım.
Bir görsün beyazı bir.
Veysel eline vereceğim dedim nasıl? Şey pardon.
Ama kuşu vermem, kuş bana hediye etti.
Ha. Kuş hediyeymiş.
Ya burada görüyorum abi sonra. Burada nasıl uçuyor?
<coughs> Kuş çalma yöntemini de
Ben ondan diyorum. Ben uçuramayacağım.
Hı.
Bülent abiden nasıl lan benim dişim eksikti deyip bunu götürmem lazım.
Takımı vereyim.
Benim dişim eksik dedi. <laughs> Ama oğlum Bülent abi de harbi 50 tane erkek var ya. Şaka gibi lan. Geçen çağırdı beni Mutlu Almanya'ya dedi bir takım verdim. Şunlardan dedi oğlum ben de dedi dişi erkek ayıramıyorum. Bir bak. Elime atıyorum erkek.
Benziyorlar birader, iyi yap.
Ha. Elime atıyorum erkek, elime atıyorum erkek. En sonunda adama gönderdik de inşallah takım çıkmıştır.
Bu Ali Rıza abimden aldım abi bunu hediye etti.
Bu ne?
Bu Ali Rıza abim beyazlar abi daha demin.
Oğlum şu gagaya baksana lan.
Kayseri kuşuymuş birader.
Hayır bak.
Ha, Kayseri kuşu mu diyorsun?
Hayır. Bu Kayseri bu.
Ha, bu tamam, bunun şeyini söylemede bir problem var mı?
Bilmiyorum Ali Rıza abi.
Bu şeyiymiş.
Bunun Ali abi kuşlarını biliyor zaten nereden geldiğini.
Yok yok, matbaacıymış o.
Beyazları.
Abi isteyen çok da adam bir tek bana <laughs> verdi.
Tamam, bu da Kayseri değil mi?
Ulan diyor sırayı bozdurdun bana nasıl diyor.
Ha. Şimdi arkadaşlar.
Ama bunu kendine ayırdığı için ben aldım abi. Yoksa almazdım o kuşu hayatta.
Şimdi buradan Veysel'e hangisini vereceksin?
Veysel abi öyle baksın hoşuna giderse ben bu yavrudan ayarlarım ona. Anne babasını.
Tamam, yavrum ayarlayacaksın.
Akşam
Tabii canım.
Veysel beyazcı olacak çünkü.
Adnan abi aradı. Selam var.
Kümes çevirdik zaten ya.
Adnan
Ankara.
Meşhur Adnan amca.
Ha.
zengin mi?
Hayır ya.
Yok Adnan abi.
Adnan Zengin de arıyor bizi.
Ankara'da.
Sen rahat ol. Musul kuşlar oradan aldı vurdu bu. Bak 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 kuş oynuyor bak.
Ha.
Bu yeni başlıyor Bülent abi. Mutlu abi.
İyi atacak bu. Bununla iyi atım olacak.
Gökle aynı ayardalar. Bunlar daha hiç takla bile dönmediydi.
Evet.
Makaslarım attıydı bunları.
Bunları tüyden uçuramadım abi. Ne oldu biliyor musun bunlar? 2'ye kaldı, 3'e kaldı.
Tırnak tırnak kuşları bile bembeyaz.
Bana
Abi o Kayseri.
Kardeşim kuşlar çok güzel. Sen şimdiden sözünü al Nasu'dan. Nasu sana bir takım yumurta
Ben istiyorsan ben bizim damızlıkçının kuşu bunlar Tevfikçiğim.
ayarlasın. Bu Junior iyi yemiyor ha kuşları.
Abi manyak. Ona bir şey yaptım onu vururum orada <laughs> abi bozma.
<laughs> Çok akıllı ya.
ya birader.
Ama bu kuş.
Kaldırıyor, uçuyor, kaldırıyor, uçuyor.
Çok ince kuşlar var ya.
Junior'ı ne zaman eşe atacaksın Nasu?
Çok ince kuşlar.
Ha?
Çok ince kuşlar.
Hüseyin abi Junior ne zaman eşe atılıyor?
Abi bunlar bir açıyor. Bir gidiyor.
Birader Junior'a dişi gelecek şimdi.
Bu
Organizede bir Arkadaşlar
Gel gel Veysel abi sen şöyle gel gel.
Evet.
Kamerada Gökhan sana gel.
özel bir köpeği var, o getirecek şimdi. Onunla isteyeceğiz.
Organizeden dişi geliyor değil mi?
Baba. Aynen dişi gelecek. Kızan olmaya yakın dediydi. 3 hafta oldu geldi buraya da.
Hmm.
Bir aya kadar olacak dedi. Boran'a gitmişler. Köpek sormuşlar erkek. O da Junior'ı tavsiye etmiş.
Hmm.
Yani eğer iyi bir köpek arıyorsanız Junior var demiş. Git sahibiyle görüş. Geldi.
Adam.
Adam el ayağı düzgün temiz bir arkadaş. Tamam olur dedim. Kızan olunca getirecek. Bekliyoruz. Kızan olduğu zaman gelecek.
Vallahi geceleri uyuyamıyorum abi. Aklıma hep Junior geliyor.
Babalık hakkı alacağız bir tane.
Aklıma hep Junior geliyor. 8 tane kunlarsa kim alıyorsun?
He? Ya 8 olursa 2 alırız. Yani önemli olan sağlıklı erkek.
Evet.
Önemli olan sağlıklı olması yavruların.
Evet.
Nasıl? Şunları kapat, 2 tane daha at havaya. Hadi yarışma yapacağız.
Bülent abi. Yarışmada bu sefer kimin birinci olacağını düşünüyorsun?
Ben kaybedersem kazanayım ya.
Geçen Gökhan abi birinci olmuştu.
Ben kaybedersem kazanayım.
Niye? Hep kaybetmeye mahkumsun değil mi?
Hep kaybediyorum. Kaybetmeye bak.
Yanlış adamlarla aşk atıyorum Bülent abi.
Ya
Doğru söylüyorsun.
Gökhan abiye meydan okunur mu abi?
2 tane daha kaldı.
Niye oğlum biz şey miyiz?
Boz dumanlarla şey at.
<laughs> Ama birinci oldun.
Sarı kır gibi olanı.
Gerçi neydi?
Olabilir o.
Abinin adı neydi?
Biri birinci olacak. Dadaşı diyorsun sen.
O Dadaş abi birinci olmuş da.
Ha bu arada videodaki taklaları saydım.
Evet.
Benimkini eksik saydım.
Hüseyin abi ben nasıl birinci olmam deyip
At bunların yanına madem.
Yanlış yapma.
taklayı saymış.
Saydım vallahi saydım taklaları.
Aç.
Birinci sen miymişsin abi?
Evet.
Hüseyin abi gördün mü? Tak.
Bu sarısını da atayım mı? Bakacağız mı abi?
Hayır onu atma. Onun kanadı tam değil.
Bak bana adını abi.
Sarı kırmıyor. Hatta izleyek la.
Yok la kanadı tam değil. Sarı kır değil.
Öyle mi?
Kırdırmış. Kendi kuşumuş. Koca koca kuşlar var. Bak bu kırma.
Benimki ne kadar kızgınmış abi la.
Kırma.
Ne kadar kızgın bir yaptı.
Sendekinin şeyi. Bak.
Atmaca aldı ya bunu.
Çok kızgın bendeki.
Daha kanatları geliyor işte. Tam gelmemiş. Daha elleme.
Bu takla atan değil mi
Daha.
Ha bu sözü
sökük olan?
Elleme elleme patlatmasın.
Yok.
Atma lan.
atar mıyım abi? Ben kırmışım ya.
Hayvan taklayı çevirdiği zaman 20, 21, 22 tane dönüyor
Bak bak.
Bıyık ne alaka abi lan?
bırakmadan. Ha?
Şuraya bak şuraya.
Bıyık ne alaka abi?
Bıyık oluyor. Bizim kuşların hepsinde var.
Hüseyin abi.
Boz dumanlarda bıyıklar.
Veysel'e bak. Hiç sohbete şey yapmıyor. <gasps>
O şimdi orada şey yapıyor.
Bunların hepsi eke.
Acaba diyor o şu anda
Hayır, içinde iki tane yavru var.
Ha şunlar yavru bak kuyruk olan.
analiz yapıyor. <laughs> Bak bak nasıl.
Ha?
Oğlum Veysel orada analiz yapıyor bir saattir.
Ne güzel açıyor. Şuraya yatmış ya.
Analiz yapsın abi. Adam beğendi varsa söylesin ben vereyim.
Vallahi sanki
Koyununa dikkat et.
Veysel'e sakın başka renk filan tavsiye etmeyin.
Ama abi hediye
Beyaz beyaz.
Şunlar sarı kırdırması.
olanları da şimdi hediye etmek sünnet.
Ya aslında o benim,
Yo hediye edilmez. Yavrusundan çıkarırsın.
O he, ben
sen söyle adını.
Bunları çek bak.
ayarlamam yani.
Ne güzel bel kırıyor bak. Şak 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 şak.
Benim
Evet.
Tamam.
Bak.
dün sana gösterdiğim dumanlar vardı ya.
Sarı kırdırması bak onlar.
Evet. Evet Sivaslar.
Onlardan sonra versek olur.
Dumanları mı?
Ha.
İşte
Canım, canım şunu şöyle alsın ya.
Başka yere gideceğine.
Canım.
ya adamları bilemiyoruz ki oğlum. Şimdi Hüseyin abine söylemen lazım.
Mesela kuyruk olanlar da çok güzel ha var ya.
Şöyle bak bak eşofmanlara bak.
Sarı Gökhan abi getirdik yani geçen.
1, 2, bu da 3.
Onların
Bir daha aç bakayım donunu.
Bak.
hazır bir tane var içeride.
Allah'ım yarabbim ya.
Bana
Ya ben demedim mi Hüseyin abi bak bak diye, ben de bak.
Otelden geceden çıktım ya abi.
Ha gecede biraz
Ha.
Üç kat mı giydin?
1, 1 eşofman, 2 eşofman,
at değil orada
şu perdeli.
3.
dumanlar var havada uçan mı?
Duman benekli perdeli.
Bir de damızlık attım iki tane
Perdeli.
Evet şu yanındaki boz
kümesin içine.
Aa ne kadar güzel.
benekli perdeli.
Gördüm onları.
Boz benekli perdeli.
Onları göndereyim burada kendi onların altında sarı duman da.
Şu da perdeli kırması.
Veysel'e verdiğimizi ödedim. Sen onu bir şeyle mi ha?
Kardeşler Eke mi?
Erkek, ikisi de, hepsi erkek, üçü de erkek.
İki tane, üç tane, dört tane yavru aldım ben onlardan.
Veysel sen neye vurduydun o perdeliği, neye vuracaktın?
Dişiydi değil mi o?
Erkekti. Ya dişi miydi nasıl neydi?
Dişiydi.
Dişi.
Dişiydi.
Dişiydi sizden nasıl diyeyim? Sizden bağ olmayan sizin kuş vardı ya.
Hı.
<laughs> Ona vuracaktım. Kısmet olmadı ama.
Artık vurma yok. Biz beyazcı olacağız.
Aynen, aynen.
Ama ben beyazın içinden vereceğim Veysel abi.
Safi beyaz.
Ben ondan dört tane yavru aldım.
Gökhan abi beyazları komple Veysel'e aktarıyor. Çok şanslı.
Şunu kapatsana.
Mutlu hızlı bir satış yapalım.
Biri öldü.
Hem yeter.
Seri bir satış yapalım.
Ama hepsine bedel yani.
Yani <laughs> seri satış mı yapacaksın? Ne sat?
Hızlı bir satış yapalım. Köpeği satalım ya.
Yavru
Köpeği satamayız. Onun yavrusunu alacağım ben. Belçika Molines'in.
Gökhan'ı satalım.
Gökhan abi de Maya'nın yavrusunu bekliyor.
Hızlı satış yapalım.
Geceleri uyuyamıyoruz.
Benimki daha çabuk geliyor oğlum, hayvan eşleşti.
Aşağıya.
Hı?
4 metre 5 metrenin altına girdim.
Evet.
6 ay sonra Mokoko.
Sağlam da girdim.
Ya seneye bu zaman yavrum var.
6 ay değil abi, ne 6?
Beşini gördüm.
2,5 ay sonra doğruyor, 40 gün sonra alıyorsun.
Beşini gördüm.
Sen 3,5 ay sonra elimizde.
Ondan sonrasında devam ettim.
Öyle mi?
Yaza bahara hazır.
Ne konuşuyoruz ya?
Bakacak olsam köyden Sivas Kangal getiririm Osman'dan.
Gelecek böyle.
Sen ne diyorsun ya, var ya onu ne güzel yuva yaparız şeyde.
Ben Sivas Kangal alacağım.
O zaman Sivas mı alacaksın?
Evet. Bizim köyde var.
Şeye gidelim mi?
Amca çocuklarına.
Sivas'a, Barış Çiçek'in yanına.
Ben giderim.
Vallahi gidelim. Ziyaret edelim.
Ama oradan var ya köpeği kaçak getirebiliyorsun ha. Sivas'tan köpek çıkaramıyorsun.
Ya çıkarsın Barış dünyaya, adam dünyaya veriyor.
Kaç para biliyor musun?
Çok para abi.
Gerçi bizim Gökhan abi 750 liraya almış.
750 bedava abi.
Ha, ya oraya gidip getirmiyor almış.
Sahbi Kangal'a. Hayır, kangal da illaki vardır. Uygun kangallar da önemli olan bilindik adamın şeyini almak. Şimdi bir Gökhan abinin canının yavrusunu almak var. Bir gidip pazardan bozkirli almak var. Aynı şeyler değil yani.
Bunun tek dezavantajı bir doyurabilmen, iki. Doyurmak çok önemli.
Yal yapmayı öğreneceksin. Yal yapacaksın.
Ya bir de bırakıp sağa sola gidemiyorsun birader ya.
Kuşu sanki bırakıp gidiyoruz da nereye gidiyoruz? Kuşu bırakamıyoruz diye bir.
Ya kuşa 2 tane 3 tane damacana koyuyorsun. 2 tane yemli koyuyorsun.
Sen koyuyorsun.
40 gün kuş yiyor. Ben gittim İstanbul'a işte.
Sen gidiyorsun. Biz Gökhan abiyle hiçbir yere gidemiyoruz vallahi. Kuşlarımız eşhane sistemi.
Mutlu.
Efendim abi.
Ali Rıza ile bir çalışma yapmıştım.
Evet. Ali Rıza abiyle derken abi.
Biz ha.
Kendin çalışmadın inşallah.
Bülent'e kankam kankam diyor ya.
<laughs> Evet.
O zamanlar ben sana
Boş ver. He.
Satıyor yani hemen seni.
He, sattı.
Yani hemen satıyor.
En büyük boz duman dişisi bu.
yavrularının hepsi sana.
Evet.
Hayır bozma değil, duman dişi.
He, en büyük duman dişisi bu. En büyük.
Evet. Ata diyor yani.
Bana en büyüğünü vereceksin.
Bülent abi diyor. Hani Ali Rıza'ya fazla yanaşma.
Küçükle küçükle yavruyla uğraşmam diyor. He.
Kuş bende diyor yani, anladın mı?
En büyüğünü.
Abi şöyle bir dursan o yerde takla da atıyor.
He. Böyle bir takım yaptım.
Evet.
Şimdi birkaç şey hoşuma gitmiyordu o kuşlarda. Ha, herkes beğeniyor olabilir ama bana göre birkaç şey hoşuma gitmiyordu.
Evet. Benim hoşuma gitmedi.
Şimdi onu da tamamlıyorum. Eğer ki bunlardan yavru alayım, o iki şeyi de tamamladığım zaman bitmiştir.
Evet. Bitti. Olay bitti diyorsun.
Son noktayı buluyor mu o zaman?
O zaman ben erkek girmiştim dişiye, bendeki dişiye. Şimdi ondaki dişiye erkek giriyor.
Evet. Hadi bakalım. Hayırlısı inşallah tutar abi.
Evet.
Bülent abim de şey yapmak zorunda kaldı.
Ha.
<laughs> Bülent abi.
Kim o?
Murat.
Güzel kuş olan herkese.
Kuşun iyisi şeydeymiş.
Kuşun iyisi Ali abi de ya. Ali abi benim kankam zaten.
En kötüsü oynuyor. En kötüsü oynuyor ama biraz
O kay.
Hüseyin abi almış.
tipi dişi erkek.
Yo yo, benim kankam zaten en iyisi.
Dişi erkek.
Ne dedi Ali Rıza abi telefonda?
Yarım saate geliyorum dedi. Çocukları bırakayım dedi eve.
Ha tamam.
Ha.
Gökhan abi. Ali Rıza abi yarım saate geliyormuş. Evet arkadaşlar 12,5 dakika video oldu. Biz yarışma düzenleyeceğiz. Sonra Ali Rıza abinin oraya gideceğiz. Sonra Şenol abinin oraya gideceğiz. Yani fazla oyalanmamamız lazım. Video like atıp.
Oğlum köpek varken kuşun yuvanın kapağını açık bıraksan ne olacak ya?
Of be.
Bana bir hazırlığı alıyor.
Sarı! Gel lan!
Ulan dumanlı mısın be?
Onu kaldırıyorum.
En güzeli de bu Arap.
Sarı gece 3'te mesaj atıyor.
O Arap'ın babası Sivas, ana Konya.
Aha! Motor geldi. Benim motor geldi.
Sarı gel oğlum.
Sarı bu, sarı bizim.
Evet arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hüseyin abi gece biz dayaktayız.
Gökhan abinin kanalından da yarışmayı izlemeyi unutmayın.
Bu mesaj atıyor. Bir yerdeyim mesela. Akşam.
Hüseyin abiyi
Abi diyor polisler aldı beni diyor, gel buraya beni kurtar diyor.
bizleri Instagram'dan takip etmek istiyorsanız da Mutlu Mirocu alt kuşçu arkadaşlar.
Lan benim araba gidiyor, yok masada.
Her türlü meydan okuma, her türlü atar gider Instagram'da mevcut.
Sarı ne mi?
İftirayla fantomcu atar yapılır.
Evet.
Eyvallah kardeşim.
Duymuyor.
Oğlum sizin yaptığınız gider benim hoşuma gider ha.
Ya almadım daha yeni daha.
Senin yaptığın atar anca bana renk katar Bülent abi. Bize liseli sözleriyle atar gider yapma. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Nesi
Ben izledim.